Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, eski harman içinde, masal masal içinde, masal senin içinde. Güneş gökyüzünü aydınlatmaya başlamıştı. Yeryüzünün ışıldamasıyla beraber bütün yıldızlar uykuya daldı. Hava iyiden iyiye ısınıyordu. Tüm renkler Mimas'ın bedeninde gezinip durdu. Mimas gözlerini açarak ciğerlerine bolca oksijen çekti. Yerinden doğrulup yüzünü yıkamak için lavaboya doğru yöneldi. Yüzünü her gün yeniden yıkamaya bayılıyordu. Çeşmeden akan suyu avuçlarına doldurarak yüzüne çarptı. Tam o anda yanağında müthiş bir ağrı hissetti. Aynaya bakarak ağrının nedenini bulmaya çalıştı. Fark etti ki ağrıyan yanağı değil, dişiydi. Bir süre ne yapacağını bilemedi. Daha önce hiç dişi ağrımamıştı. Bir anda dün gece yatmadan önce dişlerini fırçalamadığını hatırladı. Bunun için kendine hem kızdı hem de çektiği acı için çok üzüldü. Bu ağrıdan kurtulmanın bir yolunu bulmalıydı. Hemen gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Elini kalbine götürerek oradan mor renkte bir diş fırçası çıkardı. Bu fırçanın üzerine gözyaşından bir damla koyarak dişlerini fırçalamaya başladı. İnatçı bakteriler bir türlü dişin üzerinden gitmek istemiyordu. Mimas'ın aklına harika bir fikir geldi. Bakterilerden birini düelloya davet etti. Ona fırçanın gücünü göstermek istiyordu. Bakteriyle karşı karşıya geçerek ilk önce selamlaştılar. Mimas'ın elinde diş fırçası, bakterinin elinde ise küçük bir kürek vardı. Bakteri bu kürekle diş minelerine zarar vererek çürük oluşumuna sebep oluyordu. İlk hamleyi Mimas yaptı. Bakteri küreğiyle karşı koyarak fırçayı geri püskürttü. Mimas diş fırçasıyla yeniden atak yaptı. Bakteri daha fazla dayanamadı. Elindeki küreği yere koydu ve oradan koşarak uzaklaştı.
Mimas ağzından diş fırçasını çıkararak eline bir avuç su aldı. Ağzını çalkaladıktan sonra aynaya baktı. Bir güzel gülümsedi. Dişi hala ağrıyordu. Ama bu düello ona iyi gelmişti. Askılıkta duran ceketini giyerek diş doktorunun yolunu tuttu.